Aklında bulut olmayanın gözlerinde yağmur olmaz. Son çeyrek umudunu da bozdurup boncuk boncuk hırka ördün çocukluğunun omzuna. Köşe başında kuru sarmaşıktı ikindin, saçlarını güze bırakıp bir salkım üzümün dergahına uzanan. Ne zaman cennete eksen yüzünün toprağına, cehennem açtı yanakların. Yangın, yangın üstüne. Külünü suya savurmuş bir masalız şimdi. Gecenin düşünde iki kandil gibi asılı kalan. İnsan ekip taş biçiyor kalbimiz aşkın ölü toprağından. Bacasız ömrünün isli yalnızlığıdır bu. Yamalı gülüşünle bıçağın sırtından gelip Ankara'nın mavisine akan. Köpüğünü sevdin en çok kırmızının, bir de dikeni tetikte güllerin isyanını. Tanrı'dan başka ne kaldı ki gözlerinde baktığın şu kırık dökük aynadan. Göçüğünü sevdin en çok sevdanın, kırlangıcın göçünü. Bil ki sırrı çiçek açmaz cevizin kabuğu kırılmadan. Sayfalar dolusu boşluk, iki satır insan, üç kelime aşk, dört kitap ayrılık. Kırık masalardan ahşap gölgeler yaptık şerefine dostum. Hiçbir şarkıyı dalından koparmadan. Anlat yağmurun öyküsünü. Ne canımızdan eksik olur ölüm, ne de ayrılır su beyazından, ne de ayrılır su beyazından.